Dayıcım, bağışla beni ama yengemin ailesini kendi sorunlarımızla sıkmak sence ne kadar doğru olur?
Neden kimse bana inanmıyor ha? Ben kimsenin parasını çalmadım. Hepinizin benden şüphelenmesinden korkuyordum. Korktuğum şey başıma geldi. İşte bu yüzden bu paradan kimseye söz etmedim. <laughs>
Dayı, yengem gerçeği söylüyor.
Sadhana, sen neden söz ediyorsun? Bu o gün bankadan aldığımız para değil mi?
Hayır abla, bu aynı para değil. Bu Malti yengeme ailesinin yolladığı para.
Bu paranın senin olmadığından nasıl bu kadar emin olabilirsin?
Çünkü benim param bende. Aslında şimdi hatırladım da parayı bana verip dolaba kaldırmamı istediğinde anneannemin evine gitmek için acele ediyordum. O esnada mutfağa tatlıları almak için uğradım. Parayı orada bıraktım ve unuttum. Mutfaktaki tatlı kutusunun içinde.
Nasıl olur da unutabilirsin? Bu da ne demek oluyor?
Bir hata yaptım yenge.
Aa, Tanrım! Hepiniz duydunuz mu? Hep beni suçladınız. Ağzınıza geleni söylediniz. Ama bakın para zaten Sadhna'daymış. Yemin ederim yalan söylemiyorum. Ben çok bahtsızım. Çok şanssız bir kızım. Herkes bana ağzına geleni saydı. Bir sürü kötü söz duydum. Kocam bile inanmadı bana.
Yenge, lütfen affet beni. Benim yüzümden bu korkunç ithamlara maruz kaldın.
Tamam canım. Paranın mutfakta olduğunu hatırladığına göre paran hala orada olmalı, öyle değil mi? Hadi bir baksana.
Evet, oradadır dayıcığım.
Gel hayatım. Bana nerede olduğunu göster. Bu kez parayı ben dikkatlice saklayacağım.
Onu şunlardan birine koymuş olmalıyım dayıcığım. Ee, sanırım şuradaydı dayı. Ee, e, bu da değil.
Ee, sanırım şuna koydum. Ee, bu da değil. Kafam o kadar karışıktı ki hatırlayamıyorum. Ee, hepsine bakmam gerekecek. <laughs> İşte burada. Al dayıcığım.
Al bakalım hayatım. Ama bu kez dikkatli sakla, olur mu?
Dayıcığım, sen daha iyi saklayabileceğini söylemiştin.
Sen beni dinle. Lütfen parayı yanına al. Paraya sahip çıkamıyor. Görmedin mi?
Kaşalya, ben ne yaptığımı biliyorum. Al hayatım. İyi sakla.
Tamam dayı. Yengecim, eğer paraya ihtiyacın olduğunu söyleseydin sana seve seve verirdim. Malti yenge, al. Ne kadarına ihtiyacın varsa kullanabilirsin. Yengecim, eminim ki büyük bir sorunun vardı. Aksi takdirde böyle bir şey yapacağına inanmıyorum. Alabilirsin. Ne kadar istiyorsan senin olsun Malti yenge.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.